Merhaba arkadaşlar. Bugün portakallı çatlak kurabiye yapıyoruz. Hamurunu yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Yarım çay bardağı şeker, 3,5 bardak un, 2 tane yumurta, kabartma tozu, vanilya. Ve bir portakalın suyunu koyuyoruz. Ve rendesi komple bir portakalın. Efendim meydana çıkan bir tepsilik kurabiye. Ve ondan sonra önemli olan mevzu şu arkadaşlar. Şu pudra şekerine böyle bandırıyoruz. O şekilde çatlaması için önemli çünkü bu. Her tarafının pudra şekeri gelmesi lazım. Evet. Pudra şekerini de aynı zamanda kendim yapıyorum. Ben hazır almıyorum. Her şeyi kendim yapıyorum makinesiyle. Bu da mümkün oluyor. Şöyle. Evet. Bunu şimdi fırına süreceğiz. Bu şekilde pudra şekeri banyosunu yapıp tepsiyi sırlıyoruz. 180 derecede ısıtılmış fırında 20 dakika pişiriyoruz. Ve çatlayınca resmini de atacağım. Afiyet olsun. Gerçekten mükemmel, az malzemeli, harika atıştırmalık, kahve yanında yakışıyor efendim bu. Çok güzel bir kurabiye.